Aha burada adam var.
Abi,
Orada baygın var.
abi orada mı?
Tamam. Mermim bitti.
I need a weapon.
Mermim bitti, mermim. Bitti mi? Oo, 1 ve 3 attım ha. Bende var, burada da var.
Helal olsun abi.
Adam. Şey de yok anasını satayım.
Hadi.
Binin binin.
Kim attı molotofu?
Abi.
İnin inin. Yanıyoruz lan oğlum, hepimiz yandık.
Abi.
Ananı avradım.
Yandı.
Yanma lan lan lan. Lan araba.
Aha abi.
<laughs> Oğlum arabayla üstünden geçince yanıyormuşuz lan.
Tutma tutma abi. Dur dur bekle, ben sizi getireceğim.
Bir şey.
Dur bekle. Dur dur bekle. Dur bekle. İnme inme, dur bekle.
Dur dur dur, bekle bekle.
Tamam hadi tutuyorum.
Dur lan bir bırak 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 bir bırak.
Hı?
Bırak bir bırak.
Bırak bırak. Sence bırak.
Bırakmam. Abi bırakmaz mıyım?
Arabaya bindir abi.
Dur.
Yo yo, arabaya arabaya.
Nasıl indireceğiz? Dur lan dur dur. Getir getir.
Kendisi
Sen gider.
He tamam.
kendisi inebiliyor abi.
Marked a location.
Tamam hadi tutak ya.
Diğer adam nerede abi?
Marked a location.
Bak burada bak. Nasıl değmiyor lan?
Yedi benden.
4 niye hiç vurmuyorum be kardeş?
Aa, o bayıldı.
Gil çektik. İnmemiz lazım biliyorsunuz değil mi?
Sağ. Ben iniyorum abi.
Şu boost'u basayım.
Abi direkt kancayı aç, böyle şemsiye gibi süzül abi.
Ha, havadan <laughs> seni vursunlar.
Yo abi, vuramıyorlar. Aa, aa.
İyi kafa vuruyor.
Lan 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 lan. Ananı avradın. Ha, tamam. Şeyi açınca ölmüyormuşuz gençler.
Yok yok abi, şemsiye açınca öyle ölmüyor ya.
Ha, ölmüyormuşuz. Aha, mantarın içinde adam var.
Neredeki? Ha bu önümüzdeki mi?
Marked a location.
Bizden haberi yok. Şuradan pikleyebiliriz onu. Dur dur dur, bakıyor bakıyor. Tamam, tertemiz.
Ya benim killerin hepsini çaldılar ya. Burası alan mı? Değil.
Değil değil.
Buraya atmış abi o.
Sen onu da lootla.
Arka arka taraf.
Sıkıntı yok. Onlar 4 kişi abi bu arada. Hala bana bakıyor ya şaka gibi.
Şöyle gideceğim. Şu taşa kadar sürüneceğim.
Abi ben soldan soldan açılıyorum, haberin olsun.
Tamam, sen soldan git. Artık bu saatten sonra ölürsek de yapacak bir şey yok yani, anladın mı?
Zaten ikinci olacağız.
Burası alan.
Hadi aldınız. Hadi.
Nereye aldık nereye? 4 kişi.
Olsun kanka.
Oğlum bir de alanı onlara verdi şaka gibi. Allah'ım. Allah'ım sen teksin ya Rabbi.
Smoke'un da mı yok?
Bismillahirrahmanirrahim. Salli ala seyyidina Muhammed.
Hayır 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 hayır. Hah, tamam, sen orada kal
Hayda.
Ya hayır ya.
diyecektim.
Adam yere yatmış.
Kayalığa. Abi sen bu setini niye yapıyorsun ya?
Şurada adam var. Kim var benim yanımda?
Marked a location.
Aşağıda.
Marked a location.
Gerizekalı. Ananı avradını. Bayılttı beni. İki tane bomba atmış. Gel kaldır beni. Niye arkamdaydın biraz önce sen benim?
Ne abi?
Üstümde.
Geliyorum abi de.
Şurada bak. Şurada geçtiler şurada.
Marked a location.
Rip abi geleceksin mi daha?
Kanka hiçbir şeyim yok.
Kaza yapıyordum abi.
Adam var.
Arkandayım abi.
Abi
Bu kadar.
Araba
şurada adam var abi evde.
Marked a location.
Ananı avradı.
Gördüm gördüm.
Abi ben takla attım. Abo bana vurdu.
Baygın var.
Bekle ama.
Gelemiyorum abi beni.
Help!
Ananı avradını vurdular beni ya abi ya. Ay şurada. Açıkta o gidiyor.
Marked a
Ah
Tepeye doğru.
location.
ben sokmasaydın adam buradaydı ya.
Tamam, M2 de baygın.
Abi size doğru geliyor abi. Abi size doğru geliyor. Muhtar abi şurada bak.
Şurada şurada.
Marked a location.
He orada orada. Ben cover'a geçiyorum.
Tamam, bura temiz.
Helal abi. Bir de yazmış.
Bura temiz.
En iyisiyim. Adına bak.
Bitti bitti, ora bitti bitti.
Öldü abi.
Komple bitti.
O benim yelek de bitti.
Buradan bizi ateş ettiler.
Marked a location. Thank you.
Benim ya. Tepede adam var mıdır acaba? Adamlar orada yok.
Tepeye mi çıkıyor?
Hacı yani bilmiyorum, şu ev orta. Bu arada kalabiliriz ama.
Evet abi tepeden sıkıştırırlarsa kötü olur.
Bence
Hadi bakalım. Oy oyunu mu kastın?
Oo, benim de kast.
O. Adamlar geliyor buraya.
Geldi.
Araba.
Bitti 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 bitti. Son adam, son adam kaldı. Son adam kaldı.
Helal be.
bitti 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 bitti.
Tamam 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 tamam.
Helalsin abi.
Bitti bitti. Son adamdı.
Adamlar 3 baygın verdi ha.
Sis atın oraya direkt. Herkes buraya girsin.
<laughs> Hepimiz baygın.
Allah'tan ki ben geç geldim ha.
Adamlar <laughs> bir tane daha adam bassa arabayla vallahi çok kötü olur.
Thank you.
Herkes birbirini kaldırsın. Hemen bir sis atın buraya gerekirse.
Yo gerek yok bence.
Çünkü
Atayım abi.
Gerek var mı?
herkes buraya oynayacak hacı. Herkes buraya oynayacak.
Thank you.
Atayım abi size.
11 kişi.
Thank you.
Hayır lootuna bir bakalım.
Daha yeni pustumu yenilemiştim biliyor musun?
I got supplies.
MG'yi aldınız mı? Tamam. Hangi?
Yok ben almıyorum, ben almıyorum. Benim şeylerim dolu ya.
Can yok bunun ya.
Şurada hacı.
Help! Marked a location.
Ya oğlum niye oraya çıktın?
Ne tarafta?
Gel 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 buraya gelsene, buraya gel.
Abi ne bileyim ne taraftan onu göremedim ki bir. Aa lan nasıl aşağı düştüm ben ya?
Abi adamda da AVM varmış ya. İnanılmaz bir şey.
Hacı ben sağdan mı oynayayım?
Thank you.
Tamam.
Tamam biz soldan bir kişi aldık.
Dur bu önümüz, önümüzde, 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 önümüzde. Aha geliyor sağdan.
Gel Kemal'i yalnız bırakmasaydın.
Tamam okey. Bu baygın.
Gel gel. Furkan. Tamam sen oradasın okey. Kemal ben sen de.
Biri biri burada enerji içeceği içti ya.
Ben buradayım. Ben ortadayım.
Sesi çok yakın geldi.
Ha gördüm.
Marked a location.
Mermi ver. Aa, bende mermi yok.
Ben bir tık aşağı gitsem sıkıntı.
Yata yata gelmiş. <laughs>
O seni vuran adam.
O zaman öteki ölen farklı o zaman.
Gençler ben şuradan soldan gitsem siz bana bakar mısınız?
Umran sen görüşün oraya açık.
Nereye? Bakayım abi.
Sol şu taraf.
Marked a location.
Abi senin önündeki ağaç olabilir aslında, biliyor musun? Yatmış dibinde tam.
Bombam yok ya, olsaydı atardım. Bu aralar bombayı güzel oturtturuyorum ya. Burada burada burada.
Aha.
Marked a location.
Yata yata gitmiş.
Dur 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 dur.
Help!
Lan
Oo. Helal be abi.
şeyim <laughs> düğmem takıldı, tam zamanda vurdun ha
Adamsınız adam adam.
We're the best.
Kemal.
Kral ya kral.
Az önce dokundu.
Direkt tepe. Araçla iki kişi kafa atsın direkt tepeye bence.
Tamam. Araç arkada kaldı ama ya. Gireyim mi?
Yok ya gerek kalmaz ama işte böyle gitmemiz de riskli. Adamı gördüm.
Tamam alıyorum ben. Aracı alıyorum ben.
Ben de gördüm. Benden hiç haberleri yok.
Burada.
Marked a location.
Gel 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 gel.
Help!
Şurada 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 Furkan.
Marked a location.
Beni al beni al beni al.
7.
Bırak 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 bırak. Beni al. Beni al. Hemen şurada şurada hemen hemen şurada.
7 bir tane abi o. 7 7.
Marked a location.
Onun canı az.
Hemen şurada.
Onun canı az abi. Onun canı çok az.
Nerede abi?
Aa bak şurada şurada şurada.
M24 7.
Marked a location. Watch out! Thank you.
Abi onu alırsınız.
Kamuflajdı.
Canı çok az. M24 7 can basmıştır ama.
Ya geldi Muhtar. Ha, senin şeyin mi o? Yok. Ne oldu? Nereye gitti lan bu?
Abi buna ne biçim bir kaçış bu ya? Aşağıya kaçtı bu.
Yok ki kimse burada.
Nereye gitti o? Oğlum sıkıyor işte bana.
Bir saniye bir saniye.
Ya
Harikasınız be.
Elinize sağlık.
Benden de yedi.
adam aşağı kaç.
Elinize sağlık. Çok güzel.
We are number one.
Abi iyi oynadık. Bak bugün siz de oynadım. Lütfen loot falan umurumda değil.
Sen o arabada giden adamı nasıl vurdun?
O abi salladım vallahi bir.
Şimdi bana ne bunun ben işte 5-5 hesaplasan 50 tanesini alıyorum.
Evet.
50 tanesini minimum alıyor.
Valla Duran daha yeni mesaj oyunda mısınız diye. Çıkacağız birazdan yazdım.
Ama tek de 70'te atabilirim o zaman. Vay be. Şans kedi biraz değişik.
Sen şans de atabilirsin. Belki 100 verir, belki 200 verir, belki 3000 verir.
La bir iki tane deneyeyim abi.
Kasıyor ha.
Baktım iyi gitti, daha çok atarım.
Kasıyor gençler.
Drop'tan sizce ne çıkacak?
Ha adamı.
Marked a location.
İşaretledim ben.
Çok yedi.
Araba araba.
Çatıda çatıda çatıda.
Bombalıyorum. Allah. Bomba gitmedi ya. Adam içeri girdi galiba.
Bu.
Help!
Ya şurada çatı baydı beni ya.
Marked a location.
Beni bitiremez ama biri bana direkt gelmesi lazım.
Geliyorum arkadan.
O baygın.
Tamam.
Sol baygın.
Gelsin Kemal abi.
Dur ben geçecek.
Thank you.
Ne tarafta? Yattı mı? TR.
Dur ben onun kafasını karıştıracağım şimdi.
İçeride içeride.
Altında.
Tam bitti.
Tamam abi. Çok iyisiniz abi.
Ama kasacak ha. Kastı.
Lan size drop basacak ağız var mı lan?
Olduğumuzu bilmiyorlar.
Adamlara bak.
Burada da bir tanesi öndeki çatıda hemen. Kırmızı.
MG var. Bak birisi de şurada acı.
Marked a location.
Gördüm. Biri de şurada.
Marked a location.
Ben alandayım acı.
Kemal sağda adam var.
Aha.
Marked a location.
Gördüm gördüm. Onu bayıltayım mı?
Yok bence hiç. Ya, yerimiz belli oldu.
İyi oldu. Adam <laughs> bayıltayım mı dedi, bayıldı.
Adam ne yaptı biliyor musun?
Diğeri.
Bak Kemal sesini aldı, bu şu çatıya çıktı adam.
Marked a location.
Bitti ora.
<laughs> Çok iyisin abi, helalsin.
Ora bitti.
Diğeri de bitti.
Kemal şu an şurası sana bakıyor.
Marked a location.
Abi son iki. Son iki hadi.
Şurada bana bakıyor.
Marked a location.
O binada.